Herkese merhaba arkadaşlar, ben Süleyman. Piksel Rehber'in ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlere Camtasia Studio 8 ile basit bir intronun nasıl yapılabileceğini göstereceğim. İlk başta seçtiğiniz, belirlediğiniz bir video olmalı. Mesela ben internetten bir tane indirdim. Şu şekilde. Sadece video, müzik, direkt atılmış hali veya direkt yapılmış hali olarak var. Ben hepsini çıkardım buraya. İşte ilk başta videoyu atıyoruz. Veya direkt buraya new folder. Buranın içine import the media to folder, masaüstü. Masaüstünden bulacağız. Video aç diyoruz. Eklenmiş oluyor. Eklenmiş durumda şu anda. Sonra import the media folder. Bunu da aç diyoruz. Koyuyoruz. Tabi isteyenler varsa kendisi yani buradan direkt bunu da atabilir. Olmadı çünkü şunu şuraya at. Evet, bunu direkt atabilir. Bunun da arasındaki fark ne derseniz şu yazıyı nereye yazabileceğinizi gösteriyor. Fark bu. Şöyle başlayalım. İsteyenler olursa ben bunun linkini zaten aşağıda şey yapacağım, vereceğim description bölümüne. Beğenen arkadaşlarımız olursa nerede bulabileceğimizi de yazacağım aşağıya. İsteyen kendini bulabilir tabi, o videoya hiç gerek yok. Mesela ben şurada başlatabilirim. Direkt direkt. Evet. Direkt zaten yazdığım için. Bu arada hocam. Evet, şu şekilde videomuzu bitiriyor. Videomuz tam ortaladığını, sarı şeritler ortaladığını gösteriyor. Şu şekilde son bitirdik. Bu şekilde basit bir intro yaptık arkadaşlar. Tabi 30 saniye bayağı uzun oluyor. Nasıl daha hızlı yapabiliriz? Clip speed. Bunu istediğiniz, istersen 200, istersen de 300, 500, 10.
Evet, oldu. Ben 300 yaparım genelde. 10 saniye uygundur. Müzikte de öyle bir şey var ama müzikte çok hızlı olduğu için ben kullanmıyorum. Direkt müziği kısaltın arkadaşlar böyle. Teksti ona göre şöyle yaparsınız. Yine en sona. Burada mesela böyle böyle gösteriyor ama böyle değil. Korkmayın yani. Ben bu videoyu da koyacağım yine. Intro olarak. 20. Tamam. Bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Yine dediğim gibi linkleri aşağı koyacağım. İlk videom. Hatalarım varsa yorum atarsanız sevinirim.